Kim alır bu maçı?
Babamla ben.
Kaç kaç?
Ona dokuz, ona on bir.
Kim on bir?
Biz.
Derda tek başına size on tane mi atacak?
Evet.
O zaman benim için birinci Derda'dır.
Buradan buraya.
Hadi bakalım, ikiye bir Derda tek kaldı. Derda sizi yer.
Arkadaşlar bakın yeni dişim çıktı.
Aa, çok tatlısın. <laughs> Hadi başlayacağız şimdi.
Evet, bugün Derda ve Bera maç yapacak. Derda biraz güçlü olduğu için ben de Bera ile olacağım. Derda öyle şey gösterir. Bir şey olmaz değil mi Derda?
Hı hı. Evet. Topları alayım mı?
Bera.
Hı.
Derda bu kaleyi almak istiyor. Derda bu kaleyi alsın.
Evet.
Biz öbür kaleyi alalım. Ben kalede başlayayım. Oyunun durumuna göre oyuna da girerim.
Oho.
Bera oynamak istemiyor mu?
Ben atamam ki gol.
Atarsın. O zaman kalede oynamayın mı ben?
Yok.
Oynamak istemiyorsan çıkabilirsin.
Oyna da.
Hayır.
Ya oynamak istemiyorsan çık Bera. Daha yapabileceğimiz bir şey yok.
Hayır.
Topları getireyim mi baba?
Hadi getir.
Hadi getir. Videoya geçelim. Sen... Evet, başlıyor muyuz?
Evet.
Bir dakika.
Ama baba kalecisin.
Tamam.
Ha.
Bera. Hadi başlıyoruz. Başlar. O beyaz beyaz çizgiyi geçtin mi taç olur. Devam, hiçbir şey yok. Derda bir sıfır yeniyor.
Bak. Ama yenileceğimi biliyorum.
Sakatlanmadın değil mi?
Hem de çok çok.
Gel pas yapacağız, gel.
Yenileceğimi biliyorum. Hem de zaten
Gel pas yapalım. Devam, bir şey yok. Hadi. Bera kullan.
Yapıştırdı gol. Gol. İyi başladım.
Sen yaparsın, ben seni tutuyorum.
Ama.
Sen teksin. İyi, tükürme.
Ama babam var ya iyi.
Oğlum baban eski futbolcuymuş.
Başlar. Bir bir.
Bera sevincini yap.
Ya ama baba sen sizde kaleci oyuncu yok.
Ya ben bir şey yapmadım ki.
Açılıyorsun çalım yapacağız. Bazı açılıyor.
Ama baba açılma o kadar ya.
Gol müydü şimdi?
Ya baba değil, sen attın.
Hayır.
Yok, o sayılmaz zaten. Bera ben.
Kaleden kaleye olmaz. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Derda yine gol mü attı?
Derda gol attı. iki bir oldu.
Ama gol atınca söyleyin, ben anlamıyorum.
Tamam. O gol sayılmaz. Bera ben orada ara pası vermeye çalıştım sana. Sen koşunu yapsaydın o topa vurabilirdin.
Kim gol atarsa gol desin, tamam mı?
O gol değil, iki bir Derda'dan başlıyor.
Ben anlamıyorum.
Derda yeniyor.
on beş dakika değil mi?
Hadi.
Antrenmanım daha var. İki tane bir.
beş devre onda biter yapalım ya. Evet, taç. Devam, çıkmaz. Çıkmaz.
Korkak ya. Çok korkak bu arada.
Kavga mı var?
Arkadaşlar çok korkak bu arada. Çalma gelmiyor.
Ne alakası var? Geçti. Gol yapmaya çalıştı Derda. Onunla ne alakası var? Hadi topu al çabuk. Hadi bravo. Birazcık kendine gel, kendine. Birazcık kendine gel. Aralara gir. Ben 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 sana ara
Korkuyor musun?
Yo.
pası atacağım zaman araya koşunu yap, tamam mı?
Derda'dan korkuyor musun?
Çıktı ver. Ne yapıyorsun?
Evet, çıktı. Çıktı çıktı. Koş al gel.
Al onu.
Koş al gel.
Hayır baba.
Bera koş al gel. Bera koş. Bera bir daha vurma. Çıktığı zaman vurma.
Kim önde?
Ben.
Bana bak. Kaç kaç?
Bu iş var.
Ben seni tutuyorum zaten.
Ama zorlayacak bence babam.
Kim zorlayacak? Sen bizi zorlayacaksın. Biz seni yeneceğiz.
Onlar iki, sen teksin Derda.
Ver Derda'ya.
Ver.
Derda ayağınla başlıyorsun.
Ayağım. At Bera.
Direkt olduğun yerde
Senin baş... Bera seni bekleyeceğiz.
direkt olduğun yerde başla. Heh, başlayabiliyorsun.
Baba çok yakın ama.
Ya Derda foul kullanmıyorsun, başla.
Ama baba tam da çok yakın.
Bera biraz açılır mısın?
Başlayayım mı?
Farklı oynamıyorum zaten, sen yeniyorsun.
Aynen baba ya. Köpeklerle vakit geçirelim.
Köpek havlamasın diye yapıyorum.
Ha. Ama rahat alan olması için şuradan kullanabilirim.
Tamam.
Ah!
Devam. Bera koş.
Ah!
Bravo. Bravo. İşte bu.
Vallahi seni tebrik ederim.
İşte bu.
Gol mü?
Hı hı.
Sevincini yap o zaman.
iki iki.
Paylaşacağız bir şey.
üç iki yap.
Gol.
Atma onu, atma. Gel pas yapalım. Olmaz. Derda çok geride. Bu haksız gol olmuş olur. At bana. Oo. Of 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 of.
Kim sakatlandı?
Of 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 of.
Aa.
Bakayım neren?
Şuram acıdı ya.
Bera ağlıyor.
Topu Bera'dan almaya çalışacaktım da.
Bravo. Bravo Bera. Çok iyiydin, çok iyiydin.
İyi misin Bera?
Çok güzel bir frikik aldın. Çok güzel bir frikik aldın. Şimdi
Baba daha yakından da vurabilir.
onun topuyla, kendi topuyla vurur oradan frikik.
Tamam baba.
Tamam. Bera şimdi frikik kullanacak.
Daha yakından vurabilir.
Derda da kalede.
Derda ayakkabının ipini bağla.
Derda da kalede. Tamam mı?
Hadi Beriş yaparsın sen.
Güzel bir frikik. Hadi bakalım.
Bera.
Bera.
Özür dilerim.
Bera.
Daha yakından vurabilirsin.
Gel.
Gel daha yakından vurabilirsin.
Güzel bir frikik kullan. Şuradan. Buradan mı kullan?
Baba daha yüksek, daha yakından vurabilirsin.
Buradan mı kullanacağım?
Ha, tamam. İyi misin? Daha yakından vurabilir baba, uzak mı?
Bence sağ üst köşeyi kendine belirle. Ayaküstü topa vur ve direkt belirlediğin köşeye sert bir şekilde at. Açını güzel ayarla, topa vuracak açını. Hadi bakalım.
Vur. Atarsın. Gol.
Olsun, çok iyi. Bas, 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 bas. Bas. Bravo.
Bera. Bera. İyi misin?
Geç yerine, geç yerine. Geç yerine.
İyi misin? Kesin.
Küstün mü?
Kaç kaç durum şimdi? üç iki Derda mı yeniyor?
Evet.
Beşte biter.
İlk yarı mı?
On on. Beş devre onda biter.
Evet hakem hanım ya. beş devre onda biter ya.
Evet.
Tamam.
Beş devre onda. Ama baba açılma.
Bas Bera. Bas Bera. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ama baba açılmadı.
Kaç kullan. Kaç kullan.
Baba açılma ya.
İşte bu. İşte bu. Evet. üç üç oldu durum.
Derda ağlıyor musun?
Devam.
Çıktı.
Devam.
Başla.
Ama baba açılma.
Neden açılmayayım Derda? Ben de oynuyorum.
Baba ama iki kişi izliyor.
Ya ne olacak oğlum?
Baba hayır ya.
Kalenin içinde ağlıyor. Kaç kaç oldu?
dört üç mü Derda? Kaç kaç?
Bir dakika,
Evet.
bir şey yaptım mı ben şimdi?
<laughs> Yaptın.
Ne yaptım?
Böyle gittin ya oğlum.
Omuz attı.
İtmedim ki baba.
Babacığım böyle ittin ya.
Baba itmedim ya.
İttim babacığım.
Baba itmedim.
Arkadaşlar ittim itmedi mi? Siz söyleyin yorumlarda, belirtin.
Bence itti.
Evet.
Vur.
Topun altına gir. Havadan gitsin. Bravo. Diğer topla devam et. Bırak onu, bırak.
Korner.
Tamam git o zaman al.
Hayır hayır bunu al.
Yok yok tamam onu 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 kullanamaz.
Ama baba sen açılma, iki kişi.
Topa vuracağım oğlum. Korner atmaya geldim.
Baba hayır pas iste.
Yaklaş azıcık Bera.
Ama baba ya pas iste. Baba. İki kişi.
Ne oldu, ne olacak oğlum ya?
Ama baba hayır ya.
Ama zaten tek olmana rağmen iyi gidiyorsun.
İyi gidiyorsun yani. E, bizi eziyorsun şu anda Derda. Evet.
Bera offside mi kullanıyor?
Ver.
He?
Derda mı?
Bera ne kullandı? Offside mı?
Korner kullandı.
Ha tamam.
Evet başla.
Ama baba o kadar da açılma ya.
E daha iyi işte, açılır vurursun. Senin için daha iyiydi. Kaç güzel.
Evet benden çıkmadı.
Ha dört dört oldu. Ha.
Aferin Derda, yap sevincini.
İlk devre bitti.
Yap sevincini.
Hmm.
Bera.
Ne oldu Bera?
Omuz atıyor.
Kim onu tutuyor? Hayır, senin takımında.
Hayır, omuz atıyor diyor.
Derda atıyor.
Ha, omuz atıyor.
Anne hani Bera beni düşürdü. Hani anne Bera beni düşürdü ya.
Ha.
Ben aslında kendimi bilerek yere attım.
Neden?
Bera, Bera'yı omuz attım ya, kıyamadım.
Ha, kendini cezalandırmış. Sen de ağlıyorsun.
Evet sıra bizde.
Kalenin yeri mi değişiyor?
Şimdi kalenin yeri değişmiyor. Oyuncuların yeri değişiyor.
Ha tamam. <laughs>
Ne oldu yani?
Ben sandım bu kaleyle bu kaleyi yer değiştireceksiniz.
Yok.
Ama siz değişecekmişsiniz.
Şimdi ne oldu?
İlk, ilk yarıyı Derda yendi. İkinci yarıda biz başlıyoruz. İlk yarıda sen başladın Derda.
Evet.
Şu anda durum beş dört oldu.
Hı hı.
Benim suyum da şurada kalsın. Evet Bera.
Kim başlatıyor?
Bir başladı.
Bunlar.
Bera başla. Beş beş.
Ay ayak kayıyor değil mi?
Evet.
Bera birazcık açılabilir misin?
Başla. Ya bir Derda zaten açılacaksın. Oraya doğru başla.
Oo direkt.
Evet.
Aa.
Güzeldi aslında.
Aslında Lamine Yamal gibi hissettim.
Hı?
Kendime şuradan iyi bir çatal alsam diye düşündüm.
Hadi bir iş yaparsın.
Altı beş yeniyoruz.
Baba ya. At yere.
Yedi beş.
Çıktı.
Pardon. Başla.
Hadi Derda, sen bu oyunu çevirirsin.
Çeviremem bence.
Çevirirsin ya.
Çevirir miyim baba? Sence?
Zor.
Ben sana güveniyorum.
Çevir.
Bana niye soruyorsun Derda? Kendine soracaksın bu soruyu.
Sence kim alır Bera? Kim? Hadi bakalım.
Başla. Derda dur, diğer ayakkabını da ben bağlarım.
Oo sen sıkı
Bu erkekler de ikide bir açılıyormuş.
Evet hep açılıyor. Anne bu çok bağcığı açılıyor ya.
Hadi bakalım başla.
Dur bak sen kalene geç.
Başla sen başla.
Aa!
Devam.
Ama baba istedi.
Hiçbir şey yok. Bera. Ay. Oo, sekiz beş.
<laughs>
Gir hadi bas bas bas.
Aa bak. Açılıyor.
Senden çıktı oğlum, senden çıktı.
Ya baba!
Senden çıktı, ne bağırıyorsun ya?
Değdi ver.
Benden mi çıktı?
Ben anlamam ki.
Değdi. Değdi baba ya.
Hep yeniliyorsun diye böyle yapıyorsun.
Siz iki kişisiniz. Bir şey, biraz bir şey olmaz.
Sen onun yerine şuradan free kick kullanabilirsin. Tamam, devam et o zaman, başla. Devam. Bera'ya normalde fauldü ama devam. Korner. Korner, korner, bir şey yok, sen topa vurdun.
Baba bastı ya.
Orada bir şey yok Derda. Topa vuruyor ya.
Bana ne?
Bera güzel bir orta aç kafama. Ya da bana rovaşata aç Bera.
Baba kaleci olabilirim bu arada.
Rovaşatalık aç, vole vuracağım.
Aa, kendi kalesine gol oldu. <laughs> Kaç oldun Derda?
Altı ya. Geri dönme ihtimalim yok.
Bera kendi kaleme attım yanlışlıkla ya.
Geri dönme ihtimalim yok ya.
Oh, iyi oldu. Kaç kaçsınız Derda?
İhtimalim yok.
Çıkmaz.
Gol.
Gol. Evet. Başla Derda. Çabuk bak, kimse yok. Gol atabileceksin.
Gol. Kaleden kaleye sayılıyor mu? Bence Derda tek kişi olduğu için sayılmalı. Kaç oldun?
Çevireyim.
dokuz yedi mi?
Evet.
Bence çevirirsin.
Son golümüz.
Çevirme ihtimalim yok.
Sen bir, o üç. Sen bir tane atacaksın, o üç.
Son golüm.
Bera, Bera. Ah.
Ya bak ben
<laughs> Derda son iki golün. Vallahi var ya, çeviriyorsun galiba.
Ç çevirme ihtimalim yok. İki golüm var. Onların bir golü var valla.
Kaç kaç oldu?
dokuz sekiz ya. İhtimalim yok. Ama baba açılma ya.
Geç ortaya geç, ortaya geç, ortaya geç çabuk. Ortaya geç.
Ali.
Evet, bu sayılmaz. Bunu ben attığım için sayılmaz.
Ama baba açılma ya.
Tamam, senden başlamış oldu. Bak işte sana geçtim.
dokuz dokuz oldu.
Çevir atacaklar bence son golü.
Belli olmaz Derda, sen de atabilirsin.
Bilmiyorum. Atamam.
Bera kim atar?
Ama hani Ya baba hayır ya.
<laughs> Beriş buraya gel çabuk. O kafayla mı attı golü? <laughs> Vallahi hiç beklemiyordum. Anneciğim ağlama, sen var ya.
Derda tebrik ederim.
Hayır ya, çek o elini.
Tebrik ediyorum ama.
Dünyanın en iyi şeyini yaptın biliyor musun? İki kişiye dokuz tane gol attın.
dokuz tane gol attın.
Hayır ya, hayır.
Tek başına. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Şimdi arkadaşların hepsi yoruma Derda sen kazandın, bizim birincimiz sensin yazacaklar.
Yazmazlar.
Yazacaklar, görürsün. Arkadaşlar hepiniz yazın Derda sen bizim birincimizsin diye.
Ya anne uzatma ya.
He?
Bak görürsün herkes öyle yazacak.
Anne hayır, uzatma istiyorum.
Uzatma istiyorsun.
Evet.
O zaman şöyle yapıyoruz. Altın gol. Atan yener diyoruz ve oyunu kapatıyoruz.
Baba hayır, iki gol ya.
Top se- topu sana veriyorum. Senden başlatıyorum ve altın gol. Atan yener. Kabul mü?
Tamam.
Ama Bera kazandı.
Altın gol.
Ya baba yok ya.
Atan yener. Kabul mü?
Ama Bera kafa golü
Tamam.
Bera.
attı.
Yine yapalım aynısını.
Ne yapalım?
Belki yine atarsın Bera.
Ne yapalım? Attıysa kınamıyor.
Bera.
O zaman bu oyunun birincisi Bera ama senle, senle Derda kapışın tek. Bera çıksın.
Hayır ya.
Yok yok yok. Tamam son bir gol ya. Gel Bera hadi. Hadi gel. Derda gel.
Hayır anne. İ- İkisi de olsun.
Ne? Kaç dakika uzatma? Bir dakika.
Babamların son golü, benim iki golüm.
Ama ya onlar sana atarsa?
Bilmiyorum.
Risk aldın Derda.
Pas pas aferin. Pas. Çok iyi. Geç ortaya.
Ya baba!
Geç ortaya. Ortaya geç çabuk.
Ya baba hayır ya. Baba!
Efendim ya.
Açılma!
Ya niye açılmıyorum Derda? Oyuncuyum Allah Allah.
Yani kazanana kadar uzatacak mıyız biz bu oyunu?
Geç karşıma Bera.
Ya tamam da açılmasın da.
Hadi.
Baba açılma açılma.
Hadi hadi sen karışamazsın ya.
Yok karışırım.
Hakem karar veriyor.
Ben ne anlarım açılmadan ya.
Açılabiliyorum, oyuncuyum. Başlat.
Baba.
Hadi başlat.
Hayır.
İyi tamam açılmıyorum. Tamam açılmıyorum. Hadi.
Açılma ya.
<laughs> Gol. Gel bir kere şu sevincini yapar
Bunu benim
Ya baba
mısın?
Tamam sayıyorum sayıyorum.
of ya.
Ama sayılır.
ona on oldu. Şimdi beraber oldu. Atan yener.
Aa, baba açılma ya.
Tamam açılmıyorum. ona on oldu. Atan yener tamam.
Çalım bile atamam.
Tamam atmayacağım çalımda. Gel geri gel.
Aa, gol oldu.
İçeride.
<laughs> İçeride.
Ne oldu? İçeriden çıktı o ya.
Derda ben gördüm, çizgideydi.
Hadi.
Hanımefendi gol müydü?
Goldü.